Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte bir tane Brookhaven'da sır açıklayacağım. Ben zaten Brookhaven'ı az oynuyorum. Hiç oynamıyorum. Kanalımda Brookhaven çıkmayacağım. Bakın, bu kitabı buradan alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz veya böyle böyle kasıyorsunuz. Buranın müze olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, burasının müze olması gerekiyor. Ben göstereceğim size şimdi. Ama şimdi videomu durdurayım. Arkadaşlar, belki saklambaç oynuyorsunuz. Buraya gelip isterseniz şuraya saklanabilirsiniz. Burada saklanacak yer var. Arkadaşlarınızla saklambaç oynarken böyle şey yapabilirsiniz. Hangisi restoran? Müze. Müze bu. Evet. Şimdi arkadaşlar, bu kitabı görüyorsunuz elimdeki. Hemen geliyorsunuz. Bunu buraya şöyle bakın, ateş yanıyor. Ateş oradaki yanması gerekiyor. Ve ne çıkıyor? Bu adamın hayaleti çıkıyor. Bunu bu evlenmiş. Bu adam öldü ve hayaleti çıkıyor burada. Bakın, onun elindeki kitap bizim elimizdeki kitap arkadaşlar. Yani buraya getirdiğinizde bu yanıyor ve kuru kafa gidiyor, o geliyor. Yani onun o kuru kafa bunun kafası. Anladınız sanırım arkadaşlar. Gezen var mı diye bakıyorum başka. Buraya zaten koyamıyorsunuz. Başka kitapta koyulmuyor arkadaşlar. Ve ben güncellemeyi göstereyim. Burada bir tane böyle çamaşır şeyleri var arkadaşlar. Burada bunu bastığımızda böyle hamburgerci falan. Bu hamburger diye sanırım. Burasını gösterdim. Sonra ordunda bakalım. Burası yeni bir telefoncu açıyorum. Telefoncu açıyorum. Sonra buradan bir tane daha yapacağız. Bakın. İki tane aynı telefon. Ana! Arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi bunu seçsem yok. Aynı oluyor. Bunu seçsem arkadaşlar yeni tek telefon mu geldi? Arkadaşlar ama çok iyi.
Evet. Bunu da silelim. Burada silahçı var arkadaşlar. Sıkabiliyorsunuz. Ama şunları aramıyorsunuz. Ama bundan olması lazım. Bundan yok. Pardon arkadaşlar. Bundan yoksa yapamıyorsunuz. Şuraya bir gidelim arkadaşlar. Gidelim, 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 gidelim. Şurası böyle arabacı yeri arkadaşlar. İstediğiniz gibi koyabiliyorsunuz buraya. Hemen bakın. Bakın istediğinizi koyun. Bakın belki bunu koymak istersiniz. Bunu koyuyorsunuz. Burada da böyle çıkıyor. Gizem var mı diye bakıyorum. Gizem yok. Arkadaşlar bakın böyle binip diye böyle istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar şuraya gelelim ve bunu yapmadık sanırım. Yapmıştık arkadaşlar. İkisini de yaptık sanırım. Gidelim güncellemeye. Yani buradaki güncellemelerde şunlar var. Öyle yeni yüzler yok. Kodlar gelmiş. Bakın ben bir tane kaydettim. Ben eskime dönersem buraya buna yaparsam şey oluyor arkadaşlar. Geliyor. Benim kıyafetim geliyor buraya. 30. Arkadaşlar hem 31 demek şey demek arkadaşlar. Siz anladınız artık. Yani ben küfür etmiyorum da oraya yazmışlar. Ne yapayım ben? Yani arkadaşlar burada İngilizce falan diyor. Ne? Hemen gidelim bir. Başka ne güncellemesi var arkadaşlar? Bir bakalım başka ne var güncelleme. Ne var ne var? Yanan Göktürk. Evet arkadaşlar gidelim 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 gidelim. Ay çok kötü şey. Ama arkadaşlar daha hızlı gidiyormuş bundan. Yeni öğrenmiş oldum ha. Böyle bir canlar. Bunlar daha hızlı gidiyor.
Arkadaşlar şuraya bir tane ev yapabiliyoruz. Ben Robux harcayacağım arkadaşlar. Ve yarın pazartesi okuldan geldiğimde arkadaşlar bir tane yeni ben ekip yapıyorum arkadaşlar. Ve ekibime yeni birisi gelecek. Adını videoda söyleyeceğim. Yarın pazartesi okuldan geldiğinizde hemen beni kanalıma gelin ve orada görün. Hemen arkadaşlar şurayı soyalım. Burayı açık bırakmış. Buradan da girebilirdik. Bomba vurarım arkadaşlar. Bombayla patlatırım. Yani hırsızlık yaparım. Silerim. Giderim. Ahmet Millet misin evi? Yani yarın birisi gelecek ve yine de adını söyleyeceğim. Yüzünü göstereceğim. Bize gelecek. O benim kuzenim oluyor arkadaşlar. 3'e 4'e gidiyor. 10 yaşında. Ben 3'e gidiyorum. 9 yaşındayım. Mart'ın 3'ünde doğdum. 2014. O ne zaman doğduğunu bilmiyorum ama yılını biliyorum. 2013'te doğdu. Zaten benim adımı biliyorsunuz. Ali İsa, ama onun adını videoda söyleyeceğim. Ya bakın. Yarın pazartesi de okuldan geldiğinizde hemen benim kanalımı açın ve izleyin beni. Zaten benim buram birisi olur. Ama ben onun isteğini kabul edemem. Ya da ederim belki. O da videoya çıkar. Evet arkadaşlar, burada roleplay yapıyorlar ama ben yapmayacağım. Eskiden yapıyordum. Eskiden çok küçüktüm. Ama artık yapmıyorum. Çok sıkıcı geliyor. Videomu bitirmek istiyorum. Zaten bütün şeyi açıkladım. Bunu da öğretmek istiyordum. Şimdi şuraya geçelim. Ve videomuzun sonunu getirelim. Tam şurada. Evet sayın seyirciler, Ronaldo mu Messi mi sorusuna hoş geldiniz. Tabii ki de Ronaldo. Su. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanal abone olmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben kaçar.